Bir araca bineceğiniz zaman binmeden önce yapmanız gereken bazı işlemler var. Nedir bu işlemler? Kesinlikle aracın etrafını bir kere dönmeniz gerekiyor. İşte lastiklerine bakacaksınız, arabanın altına eğilip bakacaksınız, herhangi bir yağ veya su sızıntısı var mı yok mu şeklinde. İşte camları temizleyeceksiniz, yağına suyuna bakacaksınız gibi işlemler var. Tabii ki bunlar ama her araca binişinizde değil yani. Lastikleri her araca binişinizde bakabilirsiniz ama yağına ve suyuna belirli aralıklarla bakmanız sizin için yeterli olacaktır. Onun dışında araca bindikten sonra da yapmanız gereken bazı işlemler var. Bakın, anahtarı daha kontağa takmadan önce koltuğunuzu ayarlayacaksınız. Emniyet kemerinizi takacaksınız. Aynalarınızı ayarlayacaksınız ve koltuk baş desteğinizi ayarlayacaksınız. Yani dördünü de mutlaka yapmış olmanız gerekiyor. Koltuğunuzu ayarlayacaksınız, koltuk baş desteğini ayarlayacaksınız, emniyet kemerinizi ayarlayacaksınız ve aynalarınızı ayarlayacaksınız. Bunların dördünü de yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi gelelim radyatör ve silecek suyu kontrolü. Hatta buna gelmeden önce şöyle söyleyeyim size. Aracı çalıştırırken en doğru çalıştırma yöntemi bana göre debriyaja basacaksınız, anahtarı öyle çevirip çalıştıracaksınız. Bazı kişiler debriyaja basmadan vitesi boşa alıp çalıştırıyor. Bu da yanlış değil ama vitesi boşa almayı unuttuğunuz zaman araç eğer vitesteyse ve debriyaja basmadan aracı çalıştırıyorsanız o zaman aracı çalıştırmaya başladığınız an araba öne doğru bir hamle yapacaktır. Kafanızı direksiyona çarpabilirsiniz veya dip dibe bir araca park etmişseniz öndeki araca çarpabilirsiniz. O yüzden ne yapmanız lazım? Kesinlikle debriyaja basıp öyle çalıştırmanız gerekiyor. Hatta bazen bazı arabalarda güvenlik paketi içerisinde debriyaja basmadan aracı çalıştıramıyorsunuz. Yani böyle teknolojilerde gelişmiş durumda. Şimdi radyatör ve silecek suyu kontrolünden bahsedelim. Şimdi silecek suyunun zaten bir beyaz bir bidonu var. Üzeri mavi kapak oluyor genelde. Oradan zaten koyarsınız. Belli bir seviyeye geldikten sonra zaten suyu görürsünüz o aşamada. Radyatör kontrolünde de şuna dikkat edeceğiz. Radyatöre saf, temiz ve kireçsiz su koyacaksınız. Koyacağınız su seviyesi radyatördeki petek seviyesinin üzerinde olacak şekilde ayarlanması gerekiyor kesinlikle. Radyatöre koyacağınız su seviyesi petek seviyesinin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi şöyle düşünün. Radyatörde sonuçta bir saf su var değil mi? Bu suyun da kışın donma ihtimali söz konusu. Suyun donmasını önlemek için ne yapmanız lazım? Radyatöre antifriz koyabilirsiniz, öyle değil mi? Radyatöre koyacağınız antifriz miktarı neye göre Ayarlanacak. Bulunduğunuz yerin iklim şartlarına göre ayarlıyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Şimdi şöyle düşünün. Erzurum ve Sivas'taki soğukla bir Samsun'daki soğuk aynı mı olur? Aynı olmaz, öyle değil mi? Erzurum ve Sivas daha soğuktur yani. Türkiye genelinin üzerinde bir soğuğa sahiptir kışın. Yani orada örneğin rakamı sembolik olarak veriyorum şimdi. Radyatördeki su haznesinin 5 litre olduğunu düşünün. İşte 3 litreye 2 litre şeklinde ayarlayabilirsiniz. Radyatörü suyu 2 litre, antifrizi 3 litre koyup o suyun donmasını önleyebilirsiniz. Ama Samsun daha ılıman bir iklim olduğu için ne yapabilirsiniz? Yarı yarıya koyabilirsiniz veya 2 litre antifriz, 3 litre su koyabilirsiniz. Hani bulunduğunuz yerin iklim şartlarına göre ayarlıyorsunuz antifriz miktarını. Şimdi bunun dışında ışık ve ikaz sistemi kontrolüyle devam edelim. Işık ve ikaz sistemi kontrolüyle devam edeceğiz. Şimdi bulunduğunuz evin içerisindeki odaların hiçbirinin lambasının yanmadığını düşünün. Ne yaparsınız? Ana sigortayı kontrol edersiniz, öyle değil mi? Ama sizin bulunduğunuz odanın lambası yanmayıp da diğer bütün odaların lambası yanıyorsa o zaman ampul kesmiştir veya kablo bağlantıları gevşemiştir diyebilirsiniz, değil mi? Arabada da aynısı. Aynı devreye bağlı lambaların hiçbiri yanmıyorsa sigortayı kontrol edeceğiz. Eğer biri yanmıyorsa ampul kesmiştir veya kablo bağlantısı gevşemiştir diyebilirsiniz. Şimdi sigortayı kontrol ederken şuna dikkat etmeniz lazım. Sigorta kontrolünde şuna dikkat edeceğiz. İçerisinde amperler vardır bunun. Sigortaların içerisinde amperler vardır. İşte 15 amper, 20 amper, 25 amper şeklinde amperler vardır. Eğer siz oradaki bir amperi değiştirmek istiyorsanız ve değiştireceğiniz amper 25 amperse örneğin, aynı değerde yenisiyle değiştirmek zorundasınız. Yani 25 amper çıkardıysanız 25 amper takmanız gerekiyor kesinlikle. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi şöyle düşünün. Frene bastınız, fren lambası yanmadı. Ne olabilir? Az önce de söylediğim gibi ampul kesmiş olabilir, kablo bağlantıları gevşemiş olabilir veya fren müşürü arızalı olabilir diyeceksiniz. Fren müşüründe bir arıza olabilir diyebiliriz. Onun dışında farları yakmak istediniz. Farları yakacağınız zaman da şöyle bir şey var. Direksiyonu hani 9'u çeyrek geçe direksiyonu tuttuk ya.
İşte sileceklere ve sinyallere direksiyon hakimiyetini kaybetmeden ulaşabilmek için 9'u çeyrek geçe pozisyonunda tutuyorsunuz. Şimdi bu sinyal kolunun hemen kafa kısmında bir dönen bir yer vardır. Bunu döndürdüğünüz zaman farlarınızı yakmış olursunuz. Şimdi çevirdiniz kafasını, farları yakmak istediniz ama farlar yanmadı. Ne olabilir? Ampul kesmiş olabilir, kablo bağlantısı gevşemiş olabilir veya far anahtarında arıza olabilir, değil mi? Yani çevirdiğiniz zaman açma görevini oraya iletmiyor olabilir. Yani far anahtarı arızalıdır diyebiliriz. Şimdi sinyali verdiniz, sola veya sağa sinyal verdiniz. Sinyali verdiğiniz zaman gösterge panelinde yeşil ok yanıp sönmeye başlıyor. Yanıp sönerken de böyle bir tık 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 şeklinde bir uyarı geliyor. Sesli uyarı geliyor. Şimdi bu gösterge panelinde 1 dakikada 90 defa ile 120 defa aralığında yanar söner, arabadan arabaya değişir bu. Ve bunun da ritmik bir sesi vardır zaten. Zamanla bu sese alışırsınız. Ama bir keresinde sinyali bir yaktınız. Tık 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 değil de tık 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 fazlasında yanıp sönmeye başladı. Yani 90 ile 120 aralığında değil de daha fazlasında yanıp sönmeye başladı. Ne gibi bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz? Ne gibi bir sıkıntı vardır demektir bu? Sinyal lambalarından biri yanmıyor demektir. Sinyal normal değerinden fazlasında yanıp sönüyorsa gösterge panelinde sinyal lambalarından biri yanmıyor demektir. Bunu da bilgi olarak söylemiş olayım size. Şimdi gelelim akü konusuna. Şimdi akünün içerisine saf su koymak zorundasınız. Koyacağınız su seviyesi de akünün hemen yan tarafında bir çentik vardır. O çentiğin üzerinde olacak şekilde ayarlamanız lazım. Yani baktığınız zaman görürsünüz zaten çentik seviyesini ve şeffaf bir kaptır zaten. Hani aküyü de görürsünüz, yani suyunu da görürsünüz orada. Şimdi akü elektrik üreten bir parça ve içerisinde su olmuş oluyor. Şimdi bu su elektrikli su anlamına geliyor, değil mi? Fen bilgisi dersinde elektrikli suya elektrolit adını veriyoruz. Aslında akünün kontrolü yapılırken elektrolit seviyesine dikkat edeceksiniz. Akünün kontrolü yapılırken elektrolit seviyesine dikkat edilir. Kışın akünün içerisindeki suyun da donma ihtimali var, öyle değil mi? Donmasını önlemeniz için aküyü tam şarjlı halde bırakmanız gerekiyor.
Akünün tam şarjda olup olmadığını nereden anlarsınız? Üzerinde lambalar yanar. Yeşil, mavi ve beyaz renkte lambalar yanar. Eğer yeşil renkte lamba yanıyorsa tam şarjlı. Mavi renkte lamba yanıyorsa şarj gerekli. Beyaz renkte lamba yanıyorsa da saf su ilavesi gereklidir diyebilirsiniz. Akülerin üzerinde artı ve eksi uçlar vardır. Bazılarında artısı ve eksisi görülüyor ama bazılarında artısı ve eksisi görünmüyor. Ne yapmanızla, nereden anlayacaksınız? Artı uç eksi uçtan daha kalın uçludur her zaman. Artı uca büyük kapak koyarlar genelde. Tamam mı? Artı ucun olduğu yer büyük kapaktır. Eksi ucun olduğu yer ya küçük kapak ya da kapak koymazlar oraya. Oradan anlayabilirsiniz. Aküyü araçtan çıkarırken önce eksi sonra artı ucu çıkartıyorsunuz. Takarken de artı eksi şeklinde takıyorsunuz. Bakın bunu ezberlemenin şöyle bir kolay yolu var. Çıkartırken çıkartma işlemi olan eksiği önce çıkaracağız. Daha sonra artıyı çıkaracağız. Takarken de tam tersi artı eksi şeklinde çıkaracaksınız. Şimdi durum bu. Şöyle devam edelim. Bizim için de aslında araç sürerken en önemli şeylerden bir tanesi aracın fazla yakıt yakmaması, değil mi? Kimse fazla yakıt yakmak istemez. Ama bazı sebeplerden dolayı araç fazla yakıt yakabiliyor. Nedir bu sebepler? Araca bağlı ve sürücüye bağlı sebeplerimiz var. Örneğin şu çizelgeyi göstereyim size. Araca bağlı sebeplerimiz nelerdir? Hava filtresinin tıkalı olması, zaten bunu ders anlatırken de söylemiştik. Hava filtresi tıkalıysa zengin karışımla çalışırdı. Yani daha fazla yakıtla çalışır demiştik. Bujiler eskimişse, enjektör tam püskürtmüyorsa, yani bujiler eskimişse ateşlemeyi tam yapmıyordur. Enjektör tam püskürtmüyorsa yeterli ateşleme sağlanmıyordur. Bu da aracın fazla yakıt yakmasına sebep olabiliyor. Motor yağı özelliğini kaybederse fazla yakıt yakıyor. Fren ayarı sıkıysa, yani frenler sıkıysa ne oluyor? Daha fazla yakıt yakıyor. Lastik havaları az ise araç fazla yakıt yakıyor. Debriyaj balatası aşınmış ise araç fazla yakıt yakabiliyor. Rölanti ayarı yüksek ise araç fazla yakıt yakabiliyor. Daha yüksek devirde araba kullanılabiliyorsa araç fazla yakıt yakıyor, değil mi? Peki sürücüye bağlı sebepler nelerdir? Ani duruş kalkış yapmak, bir hızlı bir yavaş sürmek, yani istikrarsız aracı kullanmak, uygun viteste kullanmamak, sürekli 90 kilometrenin üzerinde aracı sürmek, araca fazla yük yüklemek, klimayı açmak, camları açmak aracı fazla yakıt yaktırıyor. Bakın şöyle yapayım. Bu anlattığım yere geldiğinizde durdurursunuz ve tek tek okuyabilirsiniz buradan. Şöyle düz bir şekilde tutayım.
Buradan okuyabilirsiniz. Şimdi baktığınız zaman aslında araç bir şekilde fazla yakıyor, değil mi? Camları açsan bile araba fazla yakıt yakıyor. Diyeceksiniz ki camları açtığımızda hocam neden fazla yakıt yakıyor? Şimdi bir rüzgar akımına doğru gidiyoruz sürekli. Yani yürürken herhangi bir şey hissetmiyorsunuz ama koşarken bir rüzgar suratınıza çarpıyor, değil mi? Araba da hareket halinde hızlanırken ne oluyor? Fazla bir rüzgar direncine karşı gitmiş oluyor. Camları açtığınız zaman bu rüzgar direncini aracın içerisine dağılmış oluyorsunuz. Bu sefer aracın gidişini engelliyorsunuz. Tutuyor. Yani rüzgar arabanın gidişini engelliyor, tutuyor arabanın gitmesini. Ne yapıyorsunuz? Siz daha fazla gaza basmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi aracın fazla yakıt yakma sebepleri bunlar. Araç bir şekilde fazla yakıt yakıyor. Peki ne yapmamız lazım fazla yakmaması için? Bu saydığımız özellikleri dikkate alıp bunlara biraz daha dikkat ederek gitmeniz lazım, öyle değil mi? Özen göstermeniz lazım. Eğer siz aracın fazla yakıt yakmasını, fazla yakıt yakmamasını artık düşünmeye başlıyorsanız demek ki iyi bir araç sürücüsü oldunuz. Yani şöyle düşünün, arabayı yeni kullanmaya başlıyorsunuz. Acaba trafikte nasıl araba kullanabilirim mi düşünüyorsunuz ilk başlarda, ama araba kullanmayı öğrendikten sonra Şeyh Nurani, aleykümselam Nurani, nereden katılıyorsun aramıza, yazar mısın? Şimdi ilk başlarda arabayı nasıl kullanabilirim, acaba trafikte nasıl gidebilirim şeklinde düşünüyorsunuz. Ama daha sonrasında bu aşamayı geçip acaba ne yapsam daha az yakıt yakabilirim diye düşünmeye başlıyorsunuz. İşte o zaman iyi bir sürücü olmuş oluyorsunuz. Şimdi derslerimizi böylelikle bitirmiş olduk. Motor dersini de bitirmiş olduk. Ben inanıyorum ki motorla alakalı çıkacak olan sorularda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Zorluk yaşarsanız eğer de bu videoları tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor. Yani zorluk yaşamamanız için aslında bu videoları tekrar tekrar izlemeniz gerekiyor. Varsa bir öneriniz mutlaka bunu videolarımın altında yorum olarak bana yazın. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Bunu programlayacağım zaten. Bildireceğim hepinize. Bir canlı yayın açıp daha ilerleyen günlerde canlı yayın açıp bu canlı yayına 50 kişi ve daha fazlasında kişinin katılımını sağlayıp bir soru çözümü yapmak veya karşılıklı işte diyaloglar halinde nasıl neyi daha iyi yapabiliriz'i tartışmak, bazı eksik olan kafanıza takılan konuları bir kere daha anlatmak istiyorum. Böyle bir canlı yayın planlama düşüncesindeyim. Bunu da tarihini sizlere bildireceğim zaten YouTube üzerinden. Yayın planla dediğim zaman sizlere zaten bu bildirim olarak gelecektir.
Motor dersimizi de bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Böyle çok böyle derinlemesine anlatıp da sizi boğmak istemedim. Yüzeysel ama net bilgileri vermek istedim. Sınavda işinize yarayacak olan bilgileri vermek istedim. Ben şöyle düşünüyorum. Bir trafik dersini şu şekilde anlattım size. Araç kullanırken kuralları bilmeniz gerektiği için anlattım. İlk yardım dersini hayatımızın her alanında bize lazım olabilecek bir ders olarak düşündüğüm için anlattım. Ama motor dersi aracınızda bir bozulma, motorunda bir arızalanma veya herhangi bir şeyle karşılaştığınız zaman bunun tamirini yapamazsınız. Ama birkaç basit şeyleri yapabilirsiniz. Örneğin yağı nasıl kontrol ederiz? Veya göstergede bir lamba yanıyorsa bunun ne anlama geldiğini biliyor olmanız lazım. Lastik değişimlerini nasıl yaparız? Araca binerken veya bindikten sonra nelere dikkat etmemiz lazım? En azından bazı şeyleri bilelim şeklinde anlattım. Yoksa aracımız bozulduğunda şunu yapalım, bunu yapalım şeklinde bir bilgiyi şu an size anlatmış olsak kafanız inanılmaz karışır ve bu da sınavda zaten lazım değil size. Sınavda lazım olabilecek olan bütün bilgileri size anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederim. Sınavda kaç aldığınızı mutlaka bana bildirin. Bilmek istiyorum. Gaziantep'ten katılan Şeyh Nurani arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. 5 Ocak'ta sınavınız var. Umarım başarılı olursunuz. Ayla Hanım teşekkür ederim. Yani böyle keşke yüz yüze bir global bir çerçevede bir araya gelsek. Çok çok daha güzel olur. İnanılmaz daha keyif alarak anlatabilirdim. Yani inanın <laughs> ekrana bakıp anlatmak o kadar zor ki. Bir bilgi veriyorsun, karşıdan böyle geri dönüş almak istiyorsun, soru cevap yapmak istiyorsun ama karşımda böyle boş sıralara bakıyorum. Şöyle göstereyim size. Evet, yani yüz yüze olsaydık şurada şu an olacaktınız. Ama sizler de bu şekilde de iletişime geçmek inanın çok güzel. Altta yazmış olduğunuz yorumlar beni o kadar mutlu ediyor ki. Yani inanın tahmin etmiyordum ben bu kadar güzel, keyifli bir ders işleyeceğimi tahmin etmiyordum. Diyordum ki yani telefona bakarak nasıl ders anlatabilirim mi endişesini yaşıyordum aslında. Ama sizler bana alttaki yorumlarınızla ve desteklerinizle Türkiye'nin her bir yanından katılarak bunu dile getirerek bahsettiğiniz için çok da memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Derslerimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki Ocak ayındaki açacağımız dönemde yeniden bu dersleri canlı yayınlarda anlatmış olacağım.
Sınava eğer o aşamaya kadar girmemişseniz o dersleri de girip dinleyebilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi birkaç gün içerisinde komple böyle genel bir yayın yapacağım. Komple bütün dersleri içeren, sizi zorlayacak olan derslerde ilgili birkaç bir şeylerden bahsederek, konu tekrarları yaparak dersleri anlatacağım. Soru çözümleri yapacağız. Karşılıklı diyaloglar halinde güzel bir ders işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.